Yaptırılan İskenderun üç Nolu Gülay Niziplioğlu Aile Sağlığı Merkezi açılış törenine hoş geldiniz. Farklı kültür ve medeniyetlere ev sahipliği yapmış Hatay'ımızın gözde ilçelerinden olan İskenderun'umuzu vatandaşlarımızın beklediği ve ihtiyaç duyduğu sağlık yatırımlarından yeni birisiyle kavuşturmanın mutluluğu ve gururunu yaşıyoruz. Sağlık Bakanlığımızın insan merkezi yaklaşımla birey ve toplumun sağlık hakkını, sağlığını en üst düzeyde, düzeyde korumak, sağlık sorunlarına zamanında uygun ve etkili çözümleri yüksek hizmet kalitesiyle sunma vizyonuyla hareket ediyoruz. Bu kapsamda kentimizde sağlık hizmet sunumunu her alanda, her geçen gün daha da güçlendirdik. Hatay'da çok daha modern koşullarda yüksek kalitede sağlık hizmeti veren tesislerimizin sayısını artarken vatandaşlarımızın ulaşılabilir, nitelikli sağlık hizmeti alabilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz.
Müdür vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi de konuşmalarını yapmak üzere hayırsever yatırımımızı gerçekleştiren Sayın Vitamin Gübre Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Niziplioğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, protokolümüzün değerli üyeleri, saygıdeğer iş insanları, sevgili İskenderunlular ve basınımızın güzide mensupları, şehrimizin merkezinde vatandaşlarımızın hizmetine sunulmak üzere inşaatını tamamladığımız Gülay Niziplioğlu üç Nolu Aile Sağlığı Merkezimizin açılış ve devir teslim törenine hoş geldiniz. Sayın Valim ve kıymetli konuklar, Vitamin Gübre ailesi olarak tüm sosyal sorumluluk projelerine çekinmeden elimizi taşın altına koyduk. Koymaya da devam edeceğiz. Ben başta Sayın Valimiz olmak üzere milletvekilimize, kaymakamımıza, e, şu anda Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı yapmakta olan İskender Yönder Beyefendi ve e, MÜSİAD Başkanı kıymetli dostum Ali Özyurt Bey'e katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese bu güzide merkezimizin İskenderun hemşehrilerimizin hizmetine açıl-, açılması sürecinde vermiş oldukları desteklerden dolayı da ayrıca teşekkür ederim. Hayırsever yatırımımızın kentimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize katılımlarınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum.
Saygıdeğer hayırseverimize çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Hatay Milletvekilimiz Sayın Abdülkadir Özel'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, iş dünyamızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, değerli muhtarlarım, basınımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli İskenderunlu hemşerilerim, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bizler Hatay olarak, İskenderun olarak gerçekten iş adamlarımızla gurur duyuyoruz. İş insanlarımızla, iş dünyamızla gurur duyuyoruz. Ve hayır hasenat işlerinde, sosyal sorumluluk projeleri konusunda gösterdikleri katkılara, desteklere burada huzurlarınızda ben minnet ve şükran duygularımı ifade ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yakın bir zamanda yine kıymetli Ali abimizin gerçekleştirdiği, inşasını yaptığı ve merhum oğlunun ismini verdiği bir sağlık kuruluşumuzu, bir şifahanemizin açılışını gerçekleştirdik. Bugün de yine Niziplioğlu ailesinin gerçekleştirdiği Gülay Niziplioğlu Sağlık Merkezimizin, şifahanemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin. Bu şifahanenin ben hemşerilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii sağlık yatırımlarımıza hız kesmeden, ara vermeden devam ediyor. Yaşar Bey sağ olsun belediyemizle işbirliği içerisinde inşallah şehrimize adet sayısına bilahare kendi aramızda karar vereceğiz. Ama e, birkaç adet diyelim inşallah bir çok amaçlı salon kazandıracak. Ben huzurlarınızda kendisine çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu çok amaçlı salonların bir kısmını bizler belediyemiz bütçesinden, belediyemiz marifetiyle yapıyoruz. Bir kısmını da yine Yaşar abi gibi hayırseverlerimiz marifetiyle gerçekleştireceğiz, inşa edeceğiz. Bu salonlarımızda ne olacak müsaade ederseniz Sayın Valim ben kısaca bilgi vermek istiyorum. Tabii eskiden bunlara taziye salonları deniyordu. Şimdi çok amaçlı salon diyoruz. Çünkü bu salonların içerisinde aynı zamanda düğün, nişan merasim
Bir isim ve teşrifleriyle bizleri onurlandıran Hatay Valimiz Sayın Rahmi Doğan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Sayın Milletvekilim, çok değerli meslektaşım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir hayırlı iş için bir araya geldik. Yaşar Bey'e teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Veren el, alan elden üstündür. Bizim manevi dünyamızda böyle biliriz. Biz İskenderun'u da böyle biliyoruz. İskenderun her zaman veriyor. Sadece İskenderun'a vermiyor, Hatay'ın diğer ilçelerine de veriyor. Nerede bir sıkıntı var? İskenderun'un iş adamları, sanayicileri yanımızda yer alıyorlar.
Pakistan'a yardım diyorlar, İskenderun iş adamlarında koşuyoruz. Hayır hasanat diyorlar, İskenderun iş adamlarına koşuyoruz. Okul diyoruz, hastane diyoruz. Yine İskenderun iş adamlarımız destek oluyorlar, katkı sağlıyorlar. Allah onlara daha çok versin. Yeni yatırımlarla İskenderun, Hatay daha da büyüsün. Sağlık ocağına baktım, gerçekten çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum öncelikle. Hanımefendinin ismini vermişsiniz. Rabbim kendisine de şifa versin inşallah. Hem ismine yakışmış hem de bizim sağlık hizmetlerimizi kapsayacak şekilde güzel donanımlı bir bina olmuş. Teşekkür ediyorum. Bir yükü aldınız. Sayın Vekilim biraz önce ifade etti. Hatay'ın her tarafına sağlık yatırımları yapıyoruz. Sayın Vekilim saydı. İlaveten ben oraya bir de Samandağ Hastanesi'ni de ekleyelim. Samandağ diyorum, Defne diyorum. Defne'yi de ekleyelim. Defne de inşallah iki bin yirmi üç yılı içerisinde o da yatırım programına girdi. İnşallah oraya da güzel bir hastane yapacağız. Bizim anlatmamıza gerek yok. Buradaki ahali sağlık hizmetlerinin kalitesinin ne kadar yükseldiğini, nerelerden nerelere geldiğini de biliyor. Sabah beşli, üçlü saatlerden sıra kuyruk oluşturup sonra muayene olamadan, ilacını yazdıramadan giden bir ortamdan bugün beş yıldızlı bir hastane konforunda doktorlarımızla, hemşirelerimizle, sağlık personelimizle sağlık hizmeti veriyoruz. Emin olun, Türkiye'nin vermiş olduğu sağlık hizmeti gerek Avrupa'dan gerekse civar ülkelerin sağlık hizmetlerinin çok çok üstünde, kat kat üstünde yer alan bir hizmet. Bu sözü burada vermiş oldu. Ee, en kısa süre içerisinde de yerine getirecek. İki tanesini iki bin yirmi iki yıl içerisinde, iki tanesini de iki bin yirmi üç yıl içerisinde yapıp teslim edeceğim dedi. Bu salonlar gerçekten yerelde çok ciddi anlamda sorunları gideren, hizmet gören mekanlar haline geldi. Çok amaçlı olarak hem taziyeden hem düğünden hem farklı amaçlarla da kullanılabilecek. Ee, bu katkısından dolayı da ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Ee, biraz önce de ifade ettim. Gerçekten İskenderun iş adamları kazanıyorlar ama kazandıklarını da milletle bölüşme konusunda, e, hiç çekinmiyorlar. Şunu da ifade edip sözlerimi öyle tamamlayayım. Sadece İskenderun'a değil de görüştük. Tam seksen milyon T L'lik bir yatırım yaparak Kırıkhan Fen Lisesi'nin temelini atacak inşallah. Dün Kırıkhan'daydım. Oradaki binanın yerini inceledik. Zemini hazırlamaya çalışıyoruz. Sadece İskenderun'a değil, bütün Hatay'a katkı sağlıyorlar. Geçen hafta Tosyalıları ziyarete gittik Sayın Vekilimle birlikte. Orada da Fuat Tosyalı Antakya'ya bir kültür merkezi yapacağım sözü verdi. Bütün vekiller oradaydı, il başkanımız oradaydı.
Biliyorsunuz geçen sene kültür merkezini depreme dayanıklı olmadığından dolayı kapatmıştık. Hatay'ın, Antakya'nın gerçekten çok ciddi anlamda bir salona ihtiyacı vardı. Sohbet esnasında Tosyalı ailesi de böyle büyük bir salon kültür merkezi yapmayı taahhüt etti. Ben hayır yapan, bu yolda yürüyen herkese şükranlarımı sunuyorum. Bu merkezin tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada hekimlerimiz, e, sağlık personelimiz ciddi, ciddi hizmet de üretecekler. Allah hayrınızı kabul etsin, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi açılış töreni için protokol üyelerimizi ve Sayın Valimizi efendim girişte. Evet, aile
Evet. Açık mikrofon. Evet, gel. Evet, tekrar teşekkür ediyoruz. Allah hayrınızı kabul etsin. Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eşimin adına bir de vakıf okuduk. Eğitim, sağlık ve e, evet, sosyal hizmetler.
Burs, burs da veriyorsun. Fazlalık mı?
Fazlalık var, bir daha şey yaptık. Güncelledi. ikiyi dört yaptık.
Yap <laughs> Yazılımı günceller gibi.
Sayın Valim, ufak bir laboratuvarımız bile kurulu burada.
İyi.
Sayın Cumhurbaşkanımın çok güzel bir sözü var.
Ha.
İnsan ölür, kalır mesele diyor.
Abi sen ne diyorsun?
Diğerini söylemeye dilim varmıyor. Onun için biz de faniyiz.
Kesinlikle.
Dönüp gideceğiz bir gün.
Önemli olan gök kubbede hoş bir sada bırakmak diyor.
Evet.
Her şey gidiyor, geliyor, geçiyor.
Hazır.
Hazır.
Çarşamba günü başladı Sayın Vekilim.
Yani o yüzden bunlar önemli yani.
Yarın. Evet.
on bir gibi duruyor ya. Kaçak mı çalıştırıyor bu bayram yoksa?